Merhabalar. Bugün yirmi altı on iki iki bin yirmi dört Perşembe. Herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. A B D borsalarında değişik hisse senetleri paylaştım bir önceki videolarımda. Bunlar neydi? E, A M D, e, efendim Nvidia, Intel, e, Enphase, e, Pfizer, e, Danaher hisse senetlerini hedef fiyatlarıyla ve alım noktalarıyla paylaştım. Yani aslında endeksten ziyade hisse senedi, hisse senedi odaklı, e, bir yolla, e, bir yöntemle gidiyoruz. E, ünlü yatırımcı Peter Lynch'in dediği gibi, e, tamamıyla borsadan çıkmanın doğru olmadığını düşünüyor. E, açıkçası ben de o şekilde yapıyorum. Tamamıyla borsadan hiçbir zaman çıkmadım. E, bu düzeltmelerin, beklenen düzeltmelerin veya çöküşlerin, e, portföyünüzdeki bazı hisse senetlerinin yükseliş zamanı gideceği, yol, yol alacağı, vereceği kardan o düzeltme daha az. E, yani oradaki getiri size daha pahalıya mal olabilir diyor. E, ben de bu fikirdeyim. Borsa İstanbul tarafına geçecek olursak, e, faiz indirimi beklentisi var. E, burada bu gerçekleşmesi durumunda zaten hali hazırda, e, düşük olan hisse senetlerinin yoluna devam edeceğini bekliyorum. Ee, burada bir değişiklik yok. Ee, daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi düşüşler alım fırsatı. Ee, Bitcoin tarafına geçecek olursak Bitcoin'de şu anda doksan dokuz bin lira kadar gitti. Şu anda doksan altı bin dolarlar civarında. Aşağıda yerler var. Buralara gelip gelmeyeceğini göreceğiz. Ama yukarıda tekrar yüz bin beş yüz dolara gelecektir. Bunu, e, söyleyebilirim. Yani şu anda Bitcoin'de de, hani altcoin'lerde de düşüşler alım fırsatıdır. Tabii her altcoin için söylemiyorum. Ama Bitcoin bazlı gidecek olursak şu anda Bitcoin'deki düşüşler alım fırsatıdır. Şu anda en yakın hedef olarak da yüz bin beş yüz dolar olduğunu söyleyebilirim. E, altın tarafına geçecek olursak altın, e, zaten belirlenen, e, güzergahta gidiyor. O belirli ar-, aralıkta gidiyor. Neydi o aralık? E, iki bin beş yüz seksen sekiz dolarla iki bin altı yüz otuz iki dolar arasında o bantta ilerliyor. E, iki bin altı yüz otuz ikinin kırılması veya iki bin beş yüz seksen sekizin kırılması daha sert hareketlere sebep olabilir. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.